Meydan Gayrimenkul'den herkese merhabalar. Bugün rotamızı Efeler Mahallesi Villalar bölgesine çektik ve 500 metrekare arsa içerisine inşa edilmiş 4+1 ayrı mutfak tam müstakil yaşam alanı sürdürebileceğiniz harika konseptli muhteşem bir villa. Dış cepheden de gördüğünüz gibi kompozit cam giydirmelerimiz mevcut. Dış cepheye güzel konseptlendirilmiş seramik alanlarımız, bahçe duvarlarında seramikler kullanılmış ve her ince detayına kadar düşünülüp konseptlendirilmiş bir villa. Efeler bölgesi özel bir lokasyon olarak Didim'in en özel lokasyonlarından bir tanesi. Tam müstakil villaların bulunduğu bir bölge. Denize burada ileride hemen 1,5 kilometrelik mesafede gidip girebileceğiniz bir alan sahili mevcut. Ve çarşı merkezine ise 2 ve 2,5 kilometrelik bir mesafe alanında bulunuyor. 500 metrekare arsa içerisinde inşa edilmiş, 500 metrekare arsa içerisinde inşa edilen villalarımızın satış fiyatı ortalama 25 milyondan başlıyor. Daha önceki çektiğimiz videolarda da takip ettiyseniz görmüş olmalısınız. Bugünkü çektiğimiz villamızın satış fiyatı 24 milyon 500 bin TL. Gerçekten artık maliyetini dahi satışların söz konusu durumu. Çünkü neden derseniz bugünkü yapılıp satılan bir villayı bir daha inşa etmek için bu fiyata dahi inşa edilmiyor. Nedeni ise artık arsa paylarının fiyatlarının uçuk olması ve her geçen gün inşaat malzemelerinin de fiyatının artması artık birçoğu firmanın da artık inşaat yapmamasına kadar sebebiyet veriyor. Ve bir diğer konumuz, genellikle çoğu zaman bizi arayıp telefondan iletişime girdiklerinde ya uzaktan satış mı olur diye hani söz konusu yapan var, yorumlarda belirtenler var. Biz uzaktan satışı sunmuyoruz size. Gelip yerinde görürseniz ne demek istediğimizi anlayacaksınız. Kendiniz gelirsiniz, talep olduğunuz villayı bir yerinde görürsünüz. Sağında solunda satılık villalarda bakarsınız. Kendiniz bir analizini değerlendirdikten sonra bütçenize ve hayallerinizdeki villa ise satışında size yardımcı oluruz ve size nasip olur diye düşünüyorum. Biz hemen villamızın tanıtımına başlayalım. Yaya giriş bölümümüz farklı. Otopark bölümümüz ayrı bir bölümden oluşuyor. Hemen böyle burada sağımızda gördüğümüz alanda bizim yaya giriş bölümümüz mevcut. Bahçemizin dış ve iç duvarlarına seramik kullanılmış. Bu çok güzel bir ayrıcalık. Birçoğu firma tarafından yapılmıyor. Nedeni ise maliyetlerinin yüksek olması. Ama bu bahçe duvarlarımızdaki seramiklerin kullanılması bahçe duvarlarımızın ömrünü uzatıyor. Bu gerçekten güzel bir düşünce. Yaya girişinden girdiğimizde bir basamaklardan oluşan bir giriş bölümümüz mevcut. Bir de rampalı, engelli rampası. Gerçekten bu da güzel bir düşünceyle korkulu yapılmış. Bahçe alanlarımıza yeterince seramik alanlardan oluşmuş alanlarımız, verandalarımız mevcut. Otopark alanımıza da yine aynı şekilde hemen gelelim oradan da bakalım. Giriş bölümü gibi hemen. Villanın bahçe alanı o kadar büyük ki iç kısmına giresim gelmiyor. Çünkü zamanınızın çoğunu bahçede geçireceksiniz. Bundan emin olabilirsiniz. Hemen böyle geldiğimizde yeterince ideal büyüklükte bir garaj alanımız mevcut. Otopark garaj alanı. Üstünü de kendiniz kapattırabilirsiniz. Yine oradan da basamaklar ve rampayla bahçe alanına ulaşıp villanıza giriş yapabilirsiniz. Burada böyle havuz başında burada bir jacuzzi bölümümüz mevcut. İçi doldurulmamış. Bunu kendiniz dolduracaksınız. Böyle burada jacuzzi'miz hemen villanın ön cephesinde gerçekten güzel, geniş, kullanışlı, berrak bir su halinde görünüyor havuzun içi. Çünkü havuz içerisinde kullanılan seramiklerin kalitesi o kadar güzel ki bu havuzun rengine dahi yansımış gerçekten. Burada da bir kamelya alanı yapılmış. Burada böyle <clears throat> spot aydınlatmaları mevcut. Elektrik kapalı, ben buranınkini açmadım. <clears throat> Göremeyeceksin. Geri bir yerinde gördüğünüzde anlayacaksınız. Burada isterseniz güzel bir kış masası indirdiğinizde gün batımını buradan izleyebilirsiniz. Sabahlarda havuz başında güzel bir şık, güzel bir kahvaltı alanı yapabileceğiniz ailecek güzel bir ortam. Şezlong alanlarımız sağlı solu indirebilirsiniz. Bu villamızın bir diğer ayrıcalıklarından bir tanesi ne biliyor musunuz? Ya gerçekten bunu birçok firma yapmıyor. İlk defa ben bu firmada gördüm bu açıkçası. Çünkü burada villamızın ön cephesinde ortalama 4,5 metrelik mesafede genişliğinde villadan uzaklaştırılıp otomatik panjurlu bir sistem yapılmış. Akşamları üstünü açarsınız, güzel bir esintiyle altında zaman geçirebilirsiniz. Gündüzleri güneşten korunmak için üstünü kapatırsınız, şezlonglarınızı indirirsiniz. İster masa indirip zaman geçirebilirsiniz. İsterseniz havuzunuzda zaman geçirirkenki bir alanınız mevcut. Villamızın bahçe alanında hemen gelelim. Bir de güzel mi güzel bir barbekü alanımız, lavabomuz mevcut. Kendiniz güzel bir mangal keyfi yaptığınızda havuz başında güzel böyle görünümlü harika bir villa bahçe alanında zaman geçirebilirsiniz. Toprak alanımız yeterince var. İçerisinde ağaçlarımız dikilmiş ama çimler dikilmemiş. Birçok müşteri geliyor, bazıları neden çim ekildi, ben kendim için zaman geçirmek istiyorum diyor. Dilerseniz çimler de ektirilir. Dilerseniz de kendiniz içerisini farklı bir şekilde değerlendirebilirsiniz bahçe içerisinde. Toprak alanımız gerçekten yeterince var. İçerisinde sebzenizi ekerseniz hiçbir şekilde manava gitmeye bile ihtiyaç duymayacaksınız. Domatesinizi, salatanızı, biberinizi giderebileceğiniz muhteşem bir büyüklükte bahçe alanı var. Villanın dış renk konseptleri de bir o kadar güzel. Dört tarafı bahçe, 500 metrekare arsa içerisinde sahip olabileceğiniz harika bir villa. Akıllı ev sistemli, gerçekten güzel konseptlendirilmiş bir villa. Ben hemen buranın ışıklarını açayım. Giriş bölümünde ne kadar güzel ışık durduğunu göreceksiniz. Gerçekten muhteşem. Ve geldiğimizde güzel bir asma tavan yapılmış. Güzel spot aydınlatmalarla aydınlatılmış. Daha ne isterim ki gerçekten bir villada. Biz hemen bu tarafa doğru geçelim. Arkadaşımıza biraz karşıdan göstersin. Biz villadan içeriye girdiğimizde bizi güzel bir ışıklandırma karşılıyor. Villanın böyle görünümünü güzelleştiren bir alan. Solumuzda vestiyerimiz, sağımızda aynamız. Buranın üstüne istediğiniz eşyaları indirebilirsiniz. Vestiyerimiz yeterince büyüklükte. İçerisine eşyalarınızı bırakabileceğiniz büyüklükte beyaz renk tonu villayı sade kılar ve bu villayı ferah kılar ve güzel bir yaşam sürdürür. İçerisinde nefes alabilirsin. Beyaz renk tonları güzel, gerçekten yakıştırıyor bütün villalara ben. Sizin de düşüncelerinizi yorumda almak isterim bu renk tonu hakkında. <clears throat> Merdiven boşlukları altına genellikle bir WC ve lavabo alanı bırakılıyor ama burada bir duşakabin alanı bırakılmış.
Şeffaf camdan yapılmış gerçekten kaliteli bir duşakabin bunlar. Havalandırma penceremiz mevcut. Seramik renk tonlarımız beyaz ve siyah renk karışık tonları bu güzelleştirmiş ve güzel bir dekor haline getirmiş. Biz gelelim kadınların beğeneceği mutfak alanına gerçekten. <clears throat> Bu kadınlar bu mutfağı beğenecek diye düşünüyorum. Ben kendim beğendim. Bu benim kendi düşüncem. Siz de kendi düşüncenizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Mutfağın beyaz ve sade oluşu, güzel bir ışıklandırma dediğimiz gibi muhteşem. Gerçekten muhteşem. Muhteşem kelimesini az kıldıran tek kelime ve özelleştiren mutfak alanı burası. Biz böyle otomatik panjur sistemini açtık. <clears throat> Gösterdim ben size. Buraya fırın, <clears throat> mikrodalga alanımız, buraya bulaşık makinesi, karşıya buzdolabı, buraya set üstü ocak ve davlumbaz bölümümüz mutfak içerisinde hazır ve hazır. Burada da bir ekstra alan olarak tezgah kurulmuş, dolapları yapılmış. Bu size ekstra bir mutfak içerisinde alan. Televizyonumuzu buraya kurduk muydu? Burada güzel bir yemek masası indirdiğinizde yemeğinizi yiyip hemen kendi salonun içerisine geçebilirsiniz. Dilerseniz de az önce bahçede anlattığım gibi şurada ön tarafta bir kış masası indirdiğinizde gerçekten gün batımında akşam yemeklerini, sabah gölgenin serinliğinde havuzun güzel bir görüntüsüyle önünün açık hazine alan olması havadar kılıp güzel bir kahvaltı yaparsınız ailenizde. Birçok insanın istediği alan gerçekten öyle. Hemen biz salon içerisine gelelim. Ben otomatik panjur sistemlerini açmıyorum. Çünkü güneş karşıdan vurduğu için içeriye vuruyor ve görüntüde karanlık gösteriyor. Bundan dolayı içerisi rahatlıkla görün diye yani otomatik panjur sistemini açmadım zaten. Bahçe alanımız yeterince harika ve güzel bir görüntüye sahip ve güzel bir işçilikle konseptlendirilmiş. Bu da salon içerisinde güzel bir asma tavan, spot aydınlatmalarımız, led aydınlatmalarımız mevcut. Güzel şık bir televizyon ünitesi salon içerisinde tasarlanmış firma tarafından güzel böyle kendinize gördüğünüz gibi televizyonunuzu kurduğunuzda güzel şık bir oturma grubu salonunuza yerleştirdiğinizde güzel bir salon alanınız mevcut olacak, zamanınızı geçirebileceğiniz bir salon. Bu villa güzel. Gerçekten hani ben büyük bir bahçem olsun isterseniz, güzel büyük odalar, güzel kullanışlı villa istiyorsanız bu villayı alınacaklar listesine ekleyebilirsiniz. Burada da parke zeminli güzel spot aydınlatma, led aydınlatmalar bulunduğu alt katta dinleme odamız. Bazı İzleyicilerimiz yazıyor, belirtiyor. Hani alt katta dinlenme odasını isteyenler var, istemeyenler var. İsteyenlerin sebebi yaşları olduğundan dolayı alt katta üst kata çıkmakta zorlananlar için alt kattaki dinlenme odası gerçekten güzel, muhteşem bir düşünce. Yatak başlıklarınızı şu şekilde düşünüldüğünde karşıya da gardırobunuzu yerleştirirsiniz. Buraya da TV tesisatı çekilmiş, güzel böyle bir TV buraya yerleştirdiğinizde izleyebilirsiniz odanızda. Biz hemen yavaş yavaş üst kata doğru çıkmadan önce buradan hemen merdiven boşluğunda buraya da çamaşır makinesi kurabilirsiniz. Üst katta da yerimiz var zaten. Burada da ekstradan Kurabileceğiniz bir çamaşır makinesi bölümü var. Merdivenler geniş, ferah, sensörlü spot aydınlatmalarımız var. Korkuluklarımız yapılmış. Merdiven boşluğunda bulunan pencerelerimiz merdiven boşluğunu havadar kılıyor. Daha villada ne istenebilir bilmiyorum. Gerçekten güzel. Ben çok beğendim. Hani sizin de beğeneceğinizi düşünüyorum. Gerçekten güzel. Hemen üst kata çıktığımızda bizim <clears throat> ilk bir oda alanımız karşılıyor. Burası da parke zemininde spot aydınlatması bulunan, led aydınlatmaları kullanılmış, güzel şık konseptlendirilmiş bir oda alanı. Burada güzel bir balkon alanımız da var. Otomatik panjur sistemimiz açılırken aydınlatmayı görün diye şey yaptım ben. Bütün pencere ve panjur sistemlerimizde sinekliklerimiz de mevcut. Otomatik panjur sistemlerimiz zaten tüm kapı ve pencerelerimizde var. <clears throat> Dur ben hemen durdurayım bunu. Güzel korkulukları cam balkondan yapılmış, güzel kullanışlı bir balkon var bu oda alanımızda. Bu oda gerçekten güzel. Balkonun olması bir o kadar güzelleştirir tabii. <clears throat> Burası da ebeveyn odamız. Ebeveyn banyomuz mevcut. İçerisini görün. Çoğu ebeveyn banyosu küçük yani bu ebeveyn banyomuz büyük. Gerçekten güzel. Spot aydınlatmamız var. LED aydınlatmamız var. Yatak başlıkları da güzel böyle tasarlanmış aynalarımız var. En güzeli çelik kasamız dahi var güvenlik açısından. Bu güzel. Gerçekten güzel bir düşünce. Kompozit cam da giydirilmiş. Burada yatak başlığımızı karşıya getirdiğimizde gördüğünüz gibi yatak başlıklarımız da mevcut. Şöyle ben açayım size, kendiniz de bir görün. Kendiniz de buradan elektriğinizi açıp kapatabilirsiniz uyurken. Güzel bir düşünce. Yatak başımızı şöyle sağ bir güzel böyle büyük bir gardırop tasarladığımızda kompozit camdan görünen en güzel manzaralarımızdan bir tanesi şu. Kamelya alanımız var. Buradan görüntüsü. Jacuzzi alanımız var. Güzel bir havuz görüntümüz var. Bahçemizin ön tarafını görüyoruz. Önünde hazine kapanmıyor. Güzel, ferah bina görmüyoruz. Yapı görmüyoruz. Güzel bir yeşil alan görüyoruz ebeveyn odamızda. Bu güzel. Çünkü önünün açık olması gerçekten güzel. Bazı yapılarda önünde bina var. Sağında solunda hiç güzel bir görüntü değil. Bir diğer odamıza da geldiğimizde hemen bunu da açalım biz. Otomatik panjur sistemimiz. Bir dakika. Hemen biz mi ayarlayamadık? Heh, şimdi açılıyor. Şimdi otomatik panjur sistemimiz de açılsın. Burada kendiniz, burada sabitleyici bir düğme var. İsterseniz yukarıya kaldırırken yarıda durdurmak istiyorsanız buradaki büyük düğmeyi ortada beklettiğimizde otomatik panjur sisteminin açılıp kapanma arasındaki mesafeyi kendiniz ölçebilirsiniz. Bu gerçekten güzel bir çoğu villa yapısında bu yok. Burada ne var mı biliyor musunuz? Gerçekten çok büyük bir balkon alanı bizi karşılıyor. Gerçekten güzel. Rahatlıkla 4-5 kişinin içerisinde oturup güzel bir masa indirdiğinizde güzel bir havuz görüntüsü, güzel bir manzara, güzel. Şu an öyle bir esiyor ki görmeniz lazım. Gerçekten belki sesimiz şu an buruşuk gelebiliyor hoparlörden. O da rüzgardan dolayı etkilenebilir. Bunu iki odamızdan da çıkabiliyoruz. Ebeveyn odamızdan da balkon alanına çıkabiliyoruz. Diğer odamızdan da cam korkulukları mevcut.
Hemen ön tarafta güzel görüntüye sahip bir havuzumuz ve güzel bir açık alanımız var burada. Güzel havadar esiyor. Gerçekten esiyor. Burada klimaya ihtiyaç duymayacaksınız çünkü. Açtığımızda bile odanın içine kadar böyle esen bir rüzgarımız var. Biz gelelim diğer ortak kullanım alanı olan banyo ve WC alanına. Bu gerçekten güzel. Oda metrekaresi kadar ortak kullanım alanı olan banyo ve WC. Havalandırma penceremiz mevcut. Duş başlığımız var. Güzel şeffaf camlardan duşakabin alanımız mevcut. Klozetimiz güzel böyle lavabo köşesinde kullanılmış dolaplar. Burada havlularınızı indirebilirsiniz. Güzel. Burada da bir havalandırma penceresi ekstradan daha var. 2 adet havalandırma penceremiz. İçerisinde rutubet her şeyi engelleyecek. Hemen burada da çamaşır makinesi odamız mevcut. Burada çamaşır makinesi kurabilirsiniz. Kurutma makinesi. Burada da termosifon alanımız mevcut. İdeal büyüklüklerde çamaşırlarınızı yıkayıp kurutabileceğiniz bir alan. Biz hemen böyle gelelim ebeveyn odasında videomuzu sonlandıralım. Çünkü biz videoyu bugün biraz daha uzattık. İzleyiciler sıkılabilir bu durumdan. Ama villa büyük ve güzel olduğundan dolayı videomuz uzun olabilir. Bunu biraz dinlemeniz için söylüyorum. Tekrardan dediğim gibi gerçekten görüntüden, videodan gördüğünüzde beğendiğinizde gelip talep edebilirsiniz. Bizi arayabilirsiniz. İletişime geçebilirsiniz. Biz sizi her konuda bilgilendireceğiz. Bu bizim görevimiz ve işimiz. Biz bu iş için buradayız ve sizler bizden bilgi ve sahip olabilmek için bir yaşam alanına iletişime geçebilirsiniz. Gelip yerinde görün diyorum. Fiyatların analizi sağındaki solundaki arsa maliyetlerinden tutup inşaat malzemesine kadar hepsini hesaplayın. Kar marjını dahi hesaplayabilirsiniz. Bu güzel bir ayrıcalıktır. Gelin sağdaki soldaki villaları araştırın, fiyatlarını öğrenin, işçiliği öğrenin, kalitesini görün. Ondan sonra gelin ve deyin ki ben o villaya sahip olmak istiyorum ve biz de sizlerin yanınızda olacağız. Şimdiden diyorum alıcısına hayırlı olsun. Bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.